İşte var ya on tane iyilik yap bir e, kötü ol. O on iyiliği
İyilik.
Siz aynısını bir
siliyorlar.
Tamam tamam öğren de gel hadi.
aydır yapıyorsunuz bana.
İyilik ne yapmış ki ya bu kız?
Başka bir örnek ver.
Bir aydır
Ne yaptım
Ben görmedim.
yapıyorsunuz bana.
sana?
Leyla abla dün mektup yazdın,
Seni
Sen ne iyilik yaptın?
haberin vardı biliyorsun yani.
bana Onur sordu. Seni bana Onur sordu. Onur'a gittim güzel konuştum.
E ben de güzel konuştum.
Seni bana Şahin sordu gittim.
Ben sesini yükseltme, sesini yükseltme. Dün ben ne dedim?
Açıklamamı yapıyorum. Ona iyi konuştum.
Aycan aşk kadını, erkeğine de hizmet eder, yemeğini de yapar, sakinleşir.
Yaparım.
Daha dün ben seni burada övdüm. Ben senin arkandan kötü konuşmuyorum.
Ben de seni övdüm. Bir dakika. O zaman o zaman sen bana nasıl diyorsun?
Yüzüne söylüyorum, yüzüne söylüyorum.
Ee, sen bana aynısını haftalardır yapıyorsun diye. Ben sana haftalardır ne yaptım?
E kız arkadaşlarınla beraber uyup bak, bak sen de onlara destek veriyorsun.
Ne yaptım? Örnek ver.
Destek veriyorsun. Hangi bir örneği vereyim? O kadar çok üstüme geldiniz ki.
Bir tane, bir tane, bir tane örnek.
Hangi birini vereyim? Hangi birini vereyim?
Bir tane istiyorum.
Daha bir tane istiyorum diyor.
Bir tane örnek ver, veremiyor musun?
Hep aynısını yapıyor. Ben Rabia ile tartışmalı kav...
Sen bir tane örnek bile veremiyorken benimle konuşma.
Rabia ile tartışmalı kavgalı olduğum zaman üç başlı ejderha gibi üstüme geldiniz ya.
Kızı ailesiyle vurdun, ne yapacaktım?
Nerede kaç sefer ailesiyle vurdum?
Alkışlayacak mıydım?
Ne, nereden Neyi ailesiyle vuracağım be?
Kızı ailesiyle vurdun, ne yapacaktım? Kızı ailesiyle vurunca ne yapacaktım?
Ailemle kavga ediyorum demesin o da burada, anladın mı?
Alkışlayacak mıydım? Kullanmam mı gerekiyordu?
Ben ailem benden ayrı demedi.
Kul-
Ailemle kavga ediyorum, yalnız yaşıyorum dedi.
Kullanmam mı gerekiyordu?
Konuyu çaptırma.
Kullanmam mı gerekiyordu?
Ben onu kullanmadım.
O zaman biz senin yan...
Ailenle bile kavga ediyorsun, ailene bile saygın yok de demek istedim ben orada.
O zaman biz senin yanında ne konuşacağımızı önceden belirleyelim de dışarıda da falso vermeyelim. Evin içinde kullanacaksan hepsini.
D- dışarıda konuş, konuş, konuşmuyordu, burada konuşuyor işte. Burada konuşuyor ve konuştuğunu da unutuyor.
Neyse canım. Kahvaltı yapacağım.
Ha kahvaltı şeyi bıraktın da biz de yapacağız sayende.
Vallahi ben de kaldım. Ben bir şey yapmadım. Kıza bir mektup yazdık be. Aman ne uzattınız ya. Bu evde
Esra benim arka, arkadaşım, kardeşim değil, bir şey değil. Kız geleli iki gün oldu. Yaptığınız yanlış.
hoş geldin şakası ne zaman
Ya, yaptığınız...
Ya çok komik bir hoş geldin şakasıydı.
yapacaktım? Bana sana bir şey diyeyim mi? O inandığın anlarda o kadar çok güldük ki bize komik.
Vallahi bence o kadar iyi rol yaptın ki hiç gülmedin.
Gülerler hayatım.
Çok şaşırdın hatta. Bayağı şaşırdın yani. Ne yazıyor oku. İlk sen sordun kimden gelmiş, kimden gelmiş.
Yarıldım. Yarıldım.
Fiyan hareketler bence de.
Çok güldüm. Çok zevk aldım.
Ben de nasıl bir rol yaptığını anlayamadım.
Haha Rabiş iki.
Vay, aferin.
Rabia'nın taktikten gidiyor ama.
Ya Rabia kim be?
Rabia da
Rabia Karaca arkadaşımız.
Bak beni ikide bir de Rabia ile kıyaslama. Gerçi belli kimin ne oldu.
Rabia gelince suratına söyle. Ben Rabia'yı burada savunmak istemiyorum şu an o yokken.
Kimin ne olduğu belli ortada.
Evet.
Aycan gel yemek ye.
Yiyeceğim yiyeceğim. Hiç aklım merakta kalmaz.
Gel.
Ben de çay içeyim bari.
Gamze bana yardım eder misin?
Aldım patates.
Ya Didem o kadar zekisin ki.
Hemen mi hazırlayacaksın?
İşte ben onun yemeğine kadar düşünüyorum masumiyeti ayakları.
Yani birazdan falan. Ya da hemen hazırlayalım ya, gel.
Kızım senin bu oyunlarını falan yemiyor artık kimse farkında mısın?
Hayır ya. Hayır, e, yemek yerken çenen kapanıyor. Biraz huzurlu olalım beş dakika.
Valla sen çeneme daha çok takarsanız hiç susmam.
Anladın?
Susma canım benim.
Susmayı da düşünmüyorum. Kim, kimse ilgilendirmiyor benim çenem.
Ben geçici süre seni, ben geçici süre seni çekiyorum.
Ben buraya konuşmak için geldim.
Seninle sürekli vakit geçirecek insanlar düşünsün.
Anlat ya, biraz huzura ihtiyacım var.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Burayı böyle çok güzel bir şekilde süsleyeceğiz, tamam mı?
Evet. Tamam, tamam.
O pilavlı fasulyeyi de yapacağız. Gökhan fasulyeyi çok seviyormuş ya.
Eh.
Hem Gökhan'ın biraz morali bozuldu zaten.
Bu bozulur, bozulur, bozulur.
Ama o da gerçekten ben bana sinirlendiğini düşünmüyorum. Çünkü niye biliyor musun?
Ona, sana sinirlenmedi, o yapılan davranışa sinirlendi.
Bence Gökhan zaten bu V T R'leri izleyince de Rabia'dan bir kat daha soğuyacak. Benim için çok büyük bir avantaj.
Aycan'da da, Aycan'dan da so soğuyacak.
Bak böyle yapmaları çok iyi oluyor biliyor musun? Çünkü neden? Neyin ne olduğunu görecek, anladın mı? Hani diyecek ki Rabia'nın karakterine bak, Semih'le Adnan Rabia'yı övüyorlar diye işte biz Rabia'cıyız görsünler işte ne yapıldığını.
Hepsi oyun, plan. Burada e, iyi kızı, cici kızı oynayıp bizi halka karşı karalıyorlar. Biz asla onların çok hem program içinde hem program dışında çok büyük hataları var, kusurları var. Biz bunu söylemiyoruz, söylemeyiz. Bize yakışmaz.
Yaptığım şey kadar iyiliğim de vardır. İnkar eden desin ki bana Aycan senin bana bende bir iyiliğin, küçücük bir şeyin yok desin. Sen dışında, sen daha yeni geldin. Birisi bir desin abla ben gene savunduğumu da savundum yani bu evde. Şimdi bir şey oldu diye diğerler silinmesin.
Bak olay ne biliyor musun?
Ya bak bir şey söyleyeceğim.
Benim yaptığım bir doğru da beni de savunur
Ben sana kızım
Bak, bak sen bana
musun?
açıkça söyleyeyim mi?
onu yazmışsın.
Şaka yaptım.
Tamam bak yazmışsın ya.
Sonra şeye döndü, kötüye döndü. Ben onu sana kötü amaçla yapmadım.
Çok üstüne geliyor.
Peki burada Gamze ile tartışma nedeni ne? Ben gittiğim zaman hani konuştuğun için ben geldiğimde bana burada istediğini deseydin. Ama bak bana deseydin. Burada Gamze ile neden tartıştınız?
Ama Gamze dedi sen şey, kötüsün, kötülük yapıyorsun, kötü dedin.
Kötülük yapıyorsun demedim. Yaptığın dedim, onu sonradan siz saldı, üçünüz birden saldırdıktan sonra söyledim. Yaptığınız yanlış bir davranış dedim. Siz saldırınca kötü de çıktı ağzından.
Çünkü Gamze haksızlığa tahammül edemiyor olabilir mi?
Hadi ben şunu anlamıyorum. Bu şakayı bana Rabia
Biz de haksızlığa tahammül edemiyoruz bir de.
Ben de edemiyorum.
yapsa tamam derim. Ama sen neden yapıyorsun?
Siz sadece kendinize yapılan haksızlığa tahammül edemiyorsunuz, o
Yani sana ne oluyor?
Aynen öyle.
etrafındakilere de duyarlı.
Biz Rabia ile birlikte yaptık.
Aynen öyle. Aramızdaki fark bu.
Siz sadece kendinize yapılana tahammülünüz yok.
O, o benim arkadaşım. Senin de burada arkadaşın olacak.
Ama ben geldiğimde sen gayet kendinden emin ben yaptım diyordun. Hiç Rabia ile beraber yaptık diye bir şey demedin.
Kızım tek de yapabilirim.
Ben yaptım dedin. Bak hadi tamam bak Rabia yapsa anlarım.
Ben yazdım.
Sana ne oluyor?
Ama Rabia da vardı. Rabia ile birlikte yazdılar.
Gamze.
Vallahi bir çelişkilisiniz, ben anlamadım.
Dinlemedim sizi. Yemek yemekle meşgulüm.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Şöyle olayım. Acaba Aycan'ın Gökhan'a karşı bir ilgisi mi var? Neden bu kadar ağrına gitti Gökhan'a gelen talip?
Hayır ben e, şeye de çok şaşkınım. E, Rabia'nın daha çok tartışması gerekmez mi?
Ben burada herkesle uğraşıyorum Leyla ile ablam.
Ya Rabia'nın daha çok restleşmesi gerekirken Aycan'ın daha çok sesi çıkıyor.
Evet,
Ben şu an
Ben de onu anlamıyorum
Aycan
hala onu
işte.
sen daha çok gürlüyorsun da ondan.
düşünüyorum yani. Altında bir yorum yapmıyorum.
Ya kız arkadaşım tabii
Sadece
Tamam
sesim çıkacak.
Aycan'ın neden daha çok?
arkadaşın savun ama Rabia'nın konuşması yerde sen konuşuyorsun.
Savun.
Konuşurum ya. Size ne? Nerede ne konuşacağımı size mi soracağım?
Allah Allah. E o zaman o sussun sen konuş.
Hayır, ondan daha tepkilisin.
Kahvaltı yapamadık. Hazırladık ve bitti.
Ah,
Beğendiler mi?
Ha?
Beğendiler mi?
Ki biraz. Şuraya geçeyim.
Gel canım.
Herkes bir guard almış bana karşı. Nedenini tahmin edebiliyorum.
Kim mesela? Ee, birkaç kişiyi dün anladık zaten.
Niye biliyor musun nedeni? Size ne oluyor dedin adamlara bildiğin.
Adamlara demedim, adama dedim. Size ne oluyor pardon da dedim.
Rabia'nın iyi anlaştığı bazı
Diyebilir.
Adamları
erkekler var. Erkekler evinde.
Tamam da o zaman bu evde Rabia sussun.
Ee, gibi, aynen.
Onun erkekler evinde onun arkadaşları, kızlar evinde onun arkadaşları.
Onu tabii ki korumaya geçiyorlar.
Onlar konuşsun. Öyle şey mi olur ya?
Tabii ki olmayacak.
Sen konuşamıyor musun?
Ben konuşuyorum seninle canım, sana vakit kalmıyor, vakit kalmıyor.
Evet.
Beni sinir etme. Bak zaten yeni kavgadan çıktım, beni sinir etme.
İşte bak, işte bak, Vakit kalmıyor işte dediğin gibi.
Sinir etme beni.
Seni konuş, onlar konuşuyor.
Sus, otur. Şurada bir şey yiyemedim ya.
Kızlar sofradayız ya.
Orada da yiyemedim, burada da yiyemeyeceğim ha.
Sofradayız, yapmayın yeter artık.
Yeter ya, benim o artık şurama kadar geldi. Orada kavga, burada kavga ya.
Sakin ol.
Girmiyor işte bak, girmiyor. Lokma girmiyor, anladın mı?
Yemeğini ye.
Gerçekten girmiyor, lokma girmiyor ağzıma ya.
Ya ağlama, saçmalama ya.
Abi her yerde kavga ediyorum. Her yerde kötü kız. İnsanlara kötülük yapan insan. Ben ne yaptım anlamadım ya. Edemiyorum, kahvaltı falan edemiyorum yani.
Çayını doldur, gel kahvaltını yap, sonra tartışırsın.
Gel buraya.
Oraya gidiyorum, orada anlatmaya çalışıyorum. Buraya geliyorum, burada bendeki de çene yani. Beyin ya.
Bugün e, Rabia ile Esra tartıştı ve Rabia ağladı, çok üzüldü. E, sonuçta Rabia Gökhan'la bir tanışma yolunda ve dışarıdan bir aday geliyor. Yani bu durum benim başıma da gelebilirdi. Rabia'ya çok hak veriyorum.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.